Tamam Lia besin. Lia'ya çok hızlı koşmayın ama dur. Ben böyle gel Lia gel. Dur biraz önce ebele. Yavaş yavaş. Hadi siz kaçın. Tamam mı? Evde kaldığım süre boyunca biraz kendimi geliştirdim. Düşündüm, şey yaptım, daha rahatladım. Hadi ebesin. Evet Hayat abi be. Lia yavaşça koş. Hayır o kaçsın. Sen birimizi yakalamaya çalış. Nisa'yı da yakalayabilirsin mesela. Evet çıksınlar. Göster gücünü, Nisa'yı yakalarsın. Sen Nisa'yı yakala. Ya yakalarsın, güven kendine. Sen kimleri yakalamadın? O kayana kadar sen yakalarsın hadi. E işte tamam yakala. Güven kendine biraz hadi. Ben olmazsa yardım ederim sana. Bak şimdi Hayat abi ablanı yak, Nisa abi yakalayacak ya. Ben ona yakalama konusunda güveniyorum. İzle şimdi bak. Yani bence yakalar yani, o kadar zor değil. Gel bana böyle gel. Gel gel. Gel olmuyor, gel izle. Ben ebeyim hadi. <laughs> Ebeledim.
Sıra sende.
Aa! <laughs>
Sen oraya gidersen biz nasıl geleceğiz?
Ben oraya girebiliyorum ama üstümü kirletmek istemiyorum.
Ben de girelim, ne olacak oraya girmesin.
Oh.
Ebe!
<laughs> Bu iyiydi.
Allah.
Devam edelim mi?
Evet.
Edelim mi Nisa? Bence Lia ne isterse onu oynayalım.
Bakış kızım ateş at bize.
Tamam hadi ben süper kahraman olayım. Pişt. Bu kertenkele çocuk olsun. Bu da ikiniz de baykuş kız olun, tamam mı? Öyle hadi.
Ben bakış kız olacağım.
Bu da baykuş kız.
Siz ikiniz, üçünüz de iyi olun. Hadi.
Dur lan. Bir öpeyim.
İşte.
Sen oynamıyor musun Nisa?
Yoruldum.
Tamam ben seninle oynarım gel.
Bu oyunu oynamayacağımı beklemeyin. Hiçbir şey yapmayın.
Ben oynarım.
<laughs> Bu oyunu çok saçma.
<laughs> Nisa'yla sohbet edin o zaman.
Sanırım.
Sohbet edin işte. Ya biz seninle oyun oynayalım. Niye? Sen oyun... Ben seninle oyun oynamak istiyorum ama oynamadığı için diyorum.
Tamam oynarım oynarım tamam.
Hayır sohbet,
Oynarım tamam.
sohbet edin.
Oynarım.
Ya
Tanımıyorum ki.
olsun.
Tanımıyorum.
Nisa hayat seninle arkadaş olmak istiyormuş. Olur mu?
Oldu canım oldu.
Ha?
Bana bana da.
Ha? Azıcık konuşun tanıyın. İster misin?
Benim adım Pakuş.
Lütfen.
Ya manyak mısın?
Nisa gel buradan su.
Ya niye insan diyor çocuğu?
Islak anne.
Bak buralar pis. Gelme. Oğlum seni öldürürüm ha.
Normalde sert bir insan mısın yoksa daha mı sakinsin?
Sakin de.
Dur.
Öyle sıkıldığım için yapıyorum. Bir daha açayım.
Ya.
Yoksa biraz korktum senden.
Hadi Nisa gidiyoruz.
Öykü daha sert. Liya hadi kucağıma gel.
Niye?
Devam edelim mi? Biraz daha kalsanız. Ay kusura bakma.
Yok hayır hayır. Güneşten dolayı.
Hadi bakalım.
Ha pardon.
Gel. Ne oldu?
Güneşten dolayıymış.
Kutuyu alalım. Limonlu.
Pek anlamadım.
İster misin? Ben mi yesem? Oradan
Vaktiniz varsa biraz daha kalın. Olmaz mı?
Benim.
Vaktimiz yok. Yok. Bak şimdi bak eve gideceğiz ama.
Bay kız kız.
Parmağına dikkat et. Niye?
Bir daha gelirsiniz olmadı.
Nisa.